Selamun aleyküm kapıcı Nevzat kardeşim.
Ve aleykümselam Mehmet abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ya ne bu surat ya, yüzünden düşen bin parça bir derdin mi var?
Ya bizim şu çocuğun kafası matematiğe basmıyor.
E desene sana çekmiş. E ne de olsa atalarımız ne demiş? Armut dibine düşer. Armut.
Ne demek istiyorsun anlamadım.
İşte ben tam bunu demek istedim. Senin çocuk da anlamadı.
Peki çocuğun zekası açılması için bir önerin var mı Nevzat Bey kardeşim?
Tabii. Bak ben sana bir tüyo vereyim. Kuru üzüm zekayı açar.
Nereden biliyorsun?
Ya annem küçükken bana çuval çuval kuru üzüm getirmiş. Tipimden belli değil mi?
Vallahi tipinden bir şey anlaşılmıyor.
E bak yine anlamadım. Zamanında kuru üzüm yeseydin anlardım.
Peki abi bu senin zekanın açılmış şekli mi? Açılmadan önce önceki halin nasıldı?
Senin gibiydim armut.
Ne demek istedin? Sen öyle diyorsun ama Laz Selami fındık yemenin daha yararlı olduğunu söylüyor.
Ya sen onu boş ver. Onun niyeti belli zaten. Al şu üzümü, ver fındığı.
Fındığımı niye alıyor, alıyorsun?
Ya dediğimi yap, gittiğim yola gitme.
Peki abicim, kuru üzüm faydalarını öğrendik. Kuru fasulyenin hiçbir faydası yok. Küçükken bana annem devamlı kuru fasulye yedirdi.
Ya olmaz mı? Kuru fasulyenin de faydaları var. E, eskiden fakir yemeğiydi, şimdi zengin yemeği. E arada bir zararları da oluyor. Geçen gün ayıptır söylemese hanım bir kuru fasulye yapmış acılı. Üç tabak yemişim. Öyle bir şişmişim ki bakkal Cafer de beni görünce hayrola Nevzat hamile misin dedi.
Of. Yok ya, bu lafa kızmadın mı?
Ya kızdım ama e, altında kalır mıyım? Çaktırmadım. Evet dedim, hamileyim. Ama kız olursa ananın, erkek olursa da babanın ismini vereceğim dedim. Ama yok, hamile değilim de çıkan da başka bir şeyse senin ismini vereceğim dedim. Nasıl? <laughs>